Elazığ M H P eski milletvekillerinden Mustafa Gül düzenlediği basın toplantısıyla yedi Haziran seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığını açıkladı. Toplantıda konuşan Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Abdülvahap Erdem, Mustafa Gül'ün Elazığ'a önemli çalışmalar yaptığını belirterek aday adaylığının hayırlı olması temennisinde bulundu.
yirmi birinci dönemde kırk ay gibi kısa bir süre içerisinde otuz sekiz projeye imza atarak şehrimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakkıyla temsil etmiş eski milletvekilimiz. Hocamız bugün adaylığını açıklayacaklar. Hocamızın milletvekilliği dönemindeki başarıları hala Elazığ'da hepinizin malumu, e, göğsümüzü kabartan bir başarı gösterdi. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarına gerekli destek verildiği zaman neleri başarabileceğimizi göstermesi açısından güzel bir örnektir. İnşallah önümüzdeki dönemde de halkımızın teveccühüyle meclise gidecek olan milletvekillerimiz de hocamızın gösterdiği başarının daha da üstüne çıkarak şehrimizi en güzel şekilde temsil edeceklerdir. Buna olan inancımız sonsuzdur.
M H P Elazığ Milletvekili aday adayı Mustafa Gül ise partililere yönelik yaptığı açıklamada neden aday adayı olduğunu açıklayan bir dizi neden sunarak Elazığ'a en iyi hizmeti sunmayı amaçladıklarını söyledi.
Efendim niçin siyaset dedik? Her türlü ayrımcılığı ortadan kaldırmak ve genel anlamda toplumsal uzlaşmayı sağlamak için. Sivilleşmenin gerçekleşmesine katkıda bulunmak için. Milletimin gerçek vekili olabilmek için. Demokrasiyi ve siyaseti halka mal etmek için. Dürüstlüğü, değişimi, demokrasiyi siyasetin temel taşları yapmak için. Siyasetin bir fedakarlık, ahlak ve fazilet işi olduğunu ispat etmek için. Siyaseti meslek olmaktan çıkartıp bir hizmet yeri olduğunu göstermek için. Hakkı, hukuku, adaleti ve hürriyetleri gerçek manada sağlamak için. Milletimizin layık olduğu yere yükseltilmesine ve insanımızın insanca yaşamasına katkıda bulunmak için. Türkiye'yi korkuların değil, sevgilerin ülkesi haline getirebilmek için.
Elazığ M H P iktidarı döneminde yapılan hizmetlerin bir bir kaldırıldığını vurgulayan Gül, Elazığ'ın hak etmediği durumlarla karşılaştığını ifade etti.
Sayın Reşit Kılıç çok iyi bilirler. Biz bir fizik tedavi rehabilitasyon hastanesinin ihalesini yaptırdık. Okçuyanlı bir müteahhit de orayı teslim aldı. İmalatlara başladı. yüz elli milyar o günkü parayla. Müfit Çetiner de çok iyi bilir. O işin içindeydi çünkü. Şu anda nerede o hastane arkadaşlar? Yok. Elazığ'da temeli atılmış, bitirilmek üzere bir iki ay içerisinde hazır olacak hastaneyi kaldırdılar. Diş hastanesini götürdüler, onun yerine koydular.
Ve şimdi Allah'a şükür o diş hastanesi de yok oldu. İnsanların sağlığıyla bu kadar oynayan, bu kadar aymaz, bu kadar düşüncesiz bir siyasi aksiyon Elazığ'a layık değil. Saygıdeğer hemşehrilerim, bunları Elazığ'dan sonra da Türkiye'den silmek için benim sizlerden istirhamım, üzerlerine kalın bir çarpı işareti koyacağız.
Elazığ'a ikinci bir üniversite kurmak için çok çalıştıklarını da ifade eden Gül, ikinci üniversite kurmak için yapılan çalışmaların bir anda yok sayıldığını aktardı.
Fırat Üniversitesi mensuplarıyla e, Akgün'ün sahibi değerli abimizle Nihat Bey'le, Nihat Bey diyorum pardon, Talat Bey'le rahmetli oldu. Orada bir Harput Üniversitesi kurulmasıyla ilgili istişareler yapıldı, planlar, projeler hazırlandı. Ben heveslenmiştim. E, on dört senede biz bu işi yaptık. Acaba neresinden tutarız da bu hayata geçer? Malatya şimdi ikinci, üçüncüyü kuracak. Konya'da dördüncüsü, beşincisi kuruldu. Elazığ'da köklü bir üniversitesi olmasına rağmen Habibe Hocam burada. Üniversitede hocamız, çok saygıdeğer bir bacımız. Söylesinler. Bir adım attılar mı? Haşa. Yok öyle bir şeyler. Ama biz habire gidiyoruz, dört tane, beş tane sandıktan civciv çıkarıp meclise yolluyoruz. Tabii bu arada da bir tane bizden gitti. Nerede olduğunu da bilemiyoruz Allah'a şükür. Arkadaşlar, ben olurum olmam. Ben olurum olmam. Ben Milliyetçi Hareket'in bir neferiyim. Ben Vakkoşların emrinde ve hizmetindeyim. Böyle oldum, böyle olmaya devam edeceğim.